Hyundai'nin en eski modellerinden birisi olan Elantra yedinci nesliyle tanıtıldı. Sıra dışı bir görünüme kavuşan araç bakalım ne kadar değişmiş. Yeni Hyundai Elantra iki bin yirmi bir incelemesi sizlerle. İlk kez bin dokuz yüz doksan yılında üretilmeye başlanan Hyundai Elantra, bugüne kadar dünya genelinde on üç nokta sekiz milyon adetlik bir satış başarısı gösterdi. Şimdi ise Elantra yedinci jenerasyonuyla otomobil severlerin karşısına çıktı. Yeni modelle birlikte daha farklı bir tasarım diline kavuşan Elantra, spor otomobillerde görmeye alıştığımız egzotik dört kapılı bir kupe görüntüsü sunuyor. Yeni Hyundai Elantra dokuz farklı dış tasarım rengi, üç farklı iç tasarım rengi ve üç farklı jant seçeneği ile satışa sunuluyor. Model Style, Smart, Elite ve Elite Plus olmak üzere dört farklı donanım seçeneği ile satışa sunuluyor. Üç çizginin tek noktada bir araya gelmesiyle oluşturulan ve parametrik dizayn ismi verilen yapı özellikle ön bölümde güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Geniş kademeli yeni tip ızgara ve entegre farlar otomobilin olduğundan daha geniş görünmesini sağlıyor. Ayrıca tamponda yer alan rüzgar kanalları sayesinde sürtünme katsayısı da önemli ölçüde azaltılmış oluyor. Bu sayede aerodinamizm artarken yakıt ekonomisi de elde edilmiş oluyor. Önden arkaya doğru uzanan sert geçişler tekrar ön kapılarda birleşme ile başlıyor. Hyundai mühendisleri ve tasarımcıları yeni modelde daha uzun, daha geniş ve daha alçak bir yapı ortaya çıkarmış. Arka taraftaki uzunlamasına konumlandırılan stop lambalar ise sağ ve sol tarafta gövdeye doğru uzanmaya başlıyor. Yandan bakıldığında Z şeklinde bir forma kavuşan arka tasarım, bagaj kısmında da daha fazla yükleme alanı sunmaya yardımcı oluyor. Yeni nesil Elantra'nın tasarımı en etkili özelliği. Tasarım dilinde özellikle L E D farlar ve tampon tasarımı çok dikkat çekici olmuş. Ütü izlerinin belirgin olması ve boyadaki parlak etki ile çok etkileyici bir hava yakalanmış. Basamaklı yapıdaki ızgara genişletilmiş olarak karşımıza çıkarken bu yenilikçi yaklaşım otomobilin ön kısmının daha karakterli görünmesini sağlamış. Üçgen formdaki geriye doğru uzayan L E D farlar ve aynı şekilde çekik bir gözü andıran L E D stopları otomobilin en dikkat çeken özellikleri arasında. Ayrıca L E D farların içerisine yerleştirilen gündüz farları da tasarım konusunda önemli bir karakter ortaya koymakta.
Aynı zamanda kupe havası sunan bu yeni tasarım parlak siyah tampon difüzörüyle şık görüntüsünü desteklemiş. Hyundai Elantra'nın iç mekanı da elden geçmiş. Premium bir hava sunan yeni nesil kokpitte koltuk yüksekliği düşürülerek daha alçak bir oturma pozisyonu elde edilmiş. Ayrıca düşük ağırlık merkezi sayesinde de sürüş dengesi arttırılmış. Yatay bir şekilde konumlandırılan kokpitte iki adet on nokta yirmi beş inçlik L E D ekran kullanılmış. Bu ekranlar multimedya sisteminde de ve göstergelerde kullanılarak aracın günümüz trendlerini yakalamasını sağlamış. Yeni Elantra'nın iç mekan özelliklerine baktığımızda da daha geniş yaşam alanı ve daha fazla konfor odaklı teknik özelliklerle karşılaşıyoruz. Entegre spoiler ve L E D teknolojisine sahip yeni ışıklandırma grubu da çok etkileyici olmuş açıkçası. Ayrıca Elantra'da sunulan kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay özellikleri de bu ekranla kombine çalışıyor. Bir önceki nesilden beş nokta beş santim daha uzun olan otomobil iç mekanda da daha geniş bir oturma alanı sunuyor. Hyundai'nin geliştirilmiş altı ileri çift kavramalı şanzımanıyla donatılan versiyon daha hızlı vites geçişleriyle de rakiplerinden ayrılıyor. Hyundai Elantra'da isteğe bağlı olarak dijital anahtar sistemi sunuyor. Akıllı telefon tabanlı Hyundai dijital anahtar fiziksel bir anahtar olmadan kapıların açılmasına ve motorun çalıştırılmasına olanak sağlıyor. Özel bir mobil uygulama indirilerek kullanılan bu sistem N F C ve Bluetooth teknolojisi kullanıyor. Hyundai dijital anahtar şimdilik sadece Android işletim sistemini kullanan telefonlarla uyumlu şekilde çalışıyor. Elantra yılın son çeyreğinde Güney Kore'deki Ulsan ve Amerika'daki Alabama Hyundai tesislerinde üretilmeye başlandı ve iki bin yirmi bir Nisan'da Türkiye'de satışa sunuldu. Yeni Elantra'da donanım paketleri çok zengin. Elantra'nın donanım özelliklerinden bazıları şöyle: Kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik uyarısı, güvenlik çıkış asistanı, sıkışma önleyen elektrikli camlar, geri görüş kamerası, kablosuz şarj sistemi, akıllı telefon bağlantısı, denetim panosu, motor start stop sistemi, otomatik buğu önleme sistemi, tam otomatik klima sistemi, yağmur sensörü. Elantra ne kadar yakıyor sorusu da sıklıkla soruluyor. Hyundai Elantra iki bin yirmi bir modelinin yakıt tüketim oranları şöyle. Şehir içi yakıt tüketimi yüz kilometrede sekiz nokta altı litre. Şehir dışı yakıt tüketimi yüz kilometrede beş nokta dört litre. Birleşik yakıt tüketimi ise yüz kilometrede altı nokta altı litre.
Tekrardan genel olarak üstünden geçmek gerekirse Türkiye'de Style, Smart, Elite ve Elite Plus olmak üzere dört farklı donanım seviyesiyle satılan otomobilin teknolojik özellikleri de en az tasarımı kadar iddialı. Dual L E D farlar, L E D gündüz sürüş farları, uzunlamasına yerleştirilen H formundaki L E D arka lambalar, açılabilir tavan, on yedi inç alüminyum alaşımlı jantlar, elektronik park freni, akıllı hız sabitleyici, kablosuz şarj sistemi, yağmur sensörü, ön çarpışma uyarı sistemi, şeritte kalma ve takip uyarı sistemi ve on nokta yirmi beş inç gibi bilgi ekranı yeni Elantra'nın en önemli donanımlarını oluşturuyor. Ayrıca araçta sunulan kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay özellikleri de on nokta yirmi beş inçlik bilgi ekranıyla kombine bağlantı özelliği sunuyor. Elite Plus donanım seviyesinde sunulan sekiz hoparlörlü bas ses sistemi de müzik tutkunu kullanıcıların ilgisini çekecekler arasında. Hyundai Elantra Style Comfort bir nokta altı M P I C V T otomatik benzinli versiyonu. C segmenti benzinli sedan araç yüz yirmi üç beygir olup bin beş yüz doksan sekiz C C silindir hacmine sahip. Maksimum hızı saatte yüz doksan beş kilometre olup hızlanması sıfırdan yüze on nokta yedi saniye. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta altı litre, bagaj hacmi de dört yüz yetmiş dört litre. Aracın normal liste satış fiyatı iki yüz doksan beş bin, Ö T V muafiyetli fiyatı ise yüz altmış dört bin T L.